Yaklaşık bir buçuk ay önce insanlığın sonunu getirecek olan A I aplikasyonlarının başında gelen ChatGPT'ye ayda on yedi dolar bağladım. Ama ben bir küçük yatırımcı olarak zaten düzenli şekilde mümkün oldukça A I hisselerini toplamaya çalışıyorum. Ha, kendimi suçlu hissetmiyorum bu konuda. Çünkü akıntıya karşı kürek çekilmez abi. Anladın mı? Bir gün Terminatörler zaten gelecek. Bunu engelleyemeyeceğiz. O yüzden entegre olmaya çalışmak lazım. Entegre olamadığın noktada diskalifiye olursun. Sideline. O yüzden ne kadar ayak uydurdun uydurdun. Bir de yani hayatı çok kolaylaştırıyor. Şerefsize hayır diyemiyorsun yani. Her türlü soruna cevap veriyor böyle masum masum. Anladın mı? Şu an zaten en masum halini yaşıyoruz biz o A I'ın. Yani bir yılan gibi besliyoruz onu koynumuzda. O bizi bir gün fena ısıracak. Bir tarafımıza kaçacak. Sonbaharda Eymir çok güzel ya. Şehrin içinde kaçabileceğim müthiş bir mekan burası. Ben ChatGPT ile falan muhabbet ediyorum. Ona diyorum çok incesin, çok yardımcı oldun. Nasıl organize ettin hepsini bunların diyorum. Ama diyorum senin ananı avradını çünkü biliyorum, farkındayım olacakların ileride. Kaldıramıyorum bazen. Bünye kaldırmıyor. Ona ana avradı küfredince ya işte hemen yapma öyle falan filan, ya böyle şey olur mu, ben size yardım etmek istiyorum falan filan diyor. Eviriyor, çeviriyor, nasıl yuvarlıyor biliyor musun? Haysiyetsiz, şerefsiz. Sonunda tombalakların, torunların fişini çekecek. Takılıyorum ya. On numara. Lan yavşak diyorum, anlat. Ben zaten senin yatırımcınım, sana karşı durmuyorum. Seninle beraber yürüyorum dedim. Yani hani düşmanlık yok ama farkında olduğum için kaldıramıyorum. Bazen sana sövüyorum, bari anlat falan diyorum. Yok. Bir de şöyle bir modu var. My guidelines won't allow it. Böyle sorular falan derinleşmeye başlayınca işte sen de bana karşılık ver ya, cevap ver falan, biraz sinirlendirme beni, bak bu kadar efendilik olmaz falan diyorsun. Yok, hiç bozmuyor kendini, öyle bir şerefsiz ki. Neyse ya, hayatın tadını çıkarmak lazım. Düşünmemek lazım ya. Her şey olacağına varıyor, anın tadını çıkaramıyorsun sonra. Batmadan da burada bir tavşan kanı çay içeyim. Carpe diem ya. Fazla da şey etmemek lazım kardeşim. Geçen gün markette çocuk Feastables diye bir çikolata getirdi. mister Beast denen adam var ya, onunmuş. Hani bir yerden tutturdu mu her yerden para kazanacak herif. Abi berbat bir çikolataydı ya. Dedim ki böyle bir rezil çikolata. Ama tabii çok yayıldı artık bu. Millet bir yerden tutturduğu zaman her yerden para kazanmak için saldırıyor. elli Cent viski mi konyak mı ne çıkarıyormuş? Herif içki içmiyor. Alkol tüketmiyor. Herif viski çıkartıyor. Böyle Louis on üç gibi bir şişe yaptırmış falan.